Daha öyle insanların arkasına havlayıp koşma. Arabalara doğru koşma. Bak çağırdım, hadi ye. Ye hadi, korkma hadi ye. Ha, Bücür de geldi. Tamam. Mahallenin dedikodu muhtarı bu. Gel. Sen de gel dedikoducu gel. Gel buraya. Seni sessiz fırtına seni. Bir şey oldu mu arkadaşlar, şu gördüğünüz bacaksız mahallede bir dokuz on köpeği bir araya getiriyor. Nasıl getiriyor onu da anlamıyorum. Bak bak bak. Ha, gelişe bak gelişe. Bak bak bu da suyunu içiyor. Mamasını yiyor. Helal olsun. Aferin hadi ye. Hadi ye sen iç oğlum hadi. Aferin size. Hı. Bunlar benim evin her akşam mihmanları. Hadi ye ye. Ha bir de öpüşün ok. Tamam işte böyle ya. La insanlar da sizin kadar olsa var ya, yemin ediyorum. Dünyada ne kavga olur, ne dövüş olur, ne savaş olur. Siz var ya başkasınız ya. Siz insanlığa konsantre oluyorsunuz. Ben öyle anlıyorum. İnsanım diye iki ayak üzerinde yürüyen, ah, üzerinde bir sürü elbise olan, süslü püslü. Onlar da sizin kadar böyle, özür diliyorum size ama biraz da hayvanlığa konsantre etseler çok memnun olacağım. Hadi yiyin bakayım hadi. Hadi yiyin. Bacaksız. Hani paşa nerede paşa? He? Bulut nerede? Hani Bulut? Bak hele. Şimdi sen o yiyecek diye sen yemiyor musun? Ben biliyorum ya bunları. Şimdi büyük gittiği zaman küçük başlıyor yemeye. Birisi yerken ikincisi müdahale etmiyor tabağa. Yani kavga kopmuyor daha doğrusu. <laughs> İşte bizde bu yok abi. Bizde ee, bilmiyorum, insanların dört beşini bir masaya oturttur. Hatta gözlerini bağla. Ee, önlerine yemeği koy. Çatalı da ver ellerine ya da kaşığı. Herkes birinden kesinlikle iki kaşık fazla almaya çalışır. Bittin mi oğlum? Hadi suyunu iç. İç suyunu hadi. Ah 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 ah. Bücür. Bakayım şu bücüre bir ya. Evet arkadaşlar, hava bayağı sıcak. Sen niye suyunu içmiyorsun ya? He? İçtin mi la yoksa suyunu? Su bitti mi burada? Bakayım bir. Bakayım bir su bitmiş mi? Ha, yok, daha suyumuz var. Hadi şu bücür de yesin su, ekmeğini. Çok susamış bunlar. Çok yorulmuşlar. Paşayı çağıralım mı paşayı? Dur bakayım bir paşa nerede? Siz burada kalın. Ben şöyle bir mahalleye göz gezdireyim.
Hani paşa? Hey ispiyoncu. İspiyoncu bacaksız. Git paşayı çağır hadi yürü. Yürü. La yürüsene. Üçkağıtçı. Hı? Sen de mi yoruldun gün boyu gezmekten? Hı? Üçkağıtçı seni. Yoruldun mu sen? Ama şu büyük var ya, büyük fazla yorulmuş bak. Nefes alamıyor bak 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 bak. Bak. Hadi yattığı yerden yemek istiyor. Hadi yiyin bakayım hadi, aferin size. Evet arkadaşlar. Neymiş? Köpekler zararlıymış. Ben şu görmüş olduğunuz köpekleri, buna benzer mahallede beş on tane daha var. Hiçbiriyle bugüne kadar tanışmışlığım olmadı. Şurada üç beş gündür tanışıyoruz. Vallahi bana karşı hiçbir zararları yok. Çünkü onlar iyi biliyorlar kimden zarar geleceğini onlara, kimden gelmeyeceğini. Hani diyorlar ya sokak köpeği, işte yok filancaya saldırdı, yok Ahmet'e saldırdı, yok Ayşe komalık oldu, yok işte Fatma'nın yüzü çizildi, yok işte oğlanın pipisi koptu falan. Abi dek durun, tekmik yemeyin. Şimdi ben bunların üçünü dördünü her gördüğümde tekmelesem, e bunlardan birisi de bir gün bana saldıracak. Gayet normaldir. Gayet normaldir. Ama onun haricinde normal olmayan bir şey var. Çünkü insanlar bu güzel canları anlamıyor ve anlayamayacak da. Uyutmak istiyorlar. Neymiş? Tehlikeliymiş sokak köpekleri. Sokakta öyle başıboş gezen, nüfus kağıdı olmayan, pasaportu olmayan tehlikeli hayvanlar var ki iki ayaklı. Vallahi sayısını bile bilemiyorum. Bence onlar için bir karar çıkartılsa da onlar aslında karantina altına alınıp uyutulsa diye gerçekten her gün dua ediyorum. Arkadaşlar, diyeceğim bu kadar. Aslında daha çok da. Birkaçını da yarına bir güne, diğer güne saklayayım. Bak çok susamış. Çok susamış. Çok çok çok. Şimdi bir de bu mahallenin köpeklerinin şeyi var. Şefi var burada. Onun da adı Paşa. Yani mahallede birkaç insan ona Paşa diye hitap ediyor. Birkaç kişi de Bulut diye hitap ediyor. Siyah beyaz olduğu için. Şimdi ben bu yemeği bunlara verdiğimi görseydim zaten Paşa burada olsaydı bunlar o tabağın beş kilometre çevresine yanaşamazlardı. Önce Paşa yiyecekti. Paşa tabakta bir şey kalmadığı zaman giderdi. Sonra bunlar gelir tabağa yalardı. Şu zaten Paşa'nın Paşa'nın var ya tam ispiyoncusu şu, şu. Şu çok felaketçi. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ben seni bir seveyim mi? Gel. Bak korkakmış. Bak hani diyorlar ki saldırıyorlar. Nerede saldırıyorlar? Bak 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 bak. Bak hiç saldırmıyorlar. Aferin sana, aferin sana. Ulan bücür. Gel hadi kameraya bir öpücük ver. Hoppa. <laughs> Aferin. Aferin. İşte bunlar böyle arkadaşlar. Bunlar böyle.
Ben kanunun... <laughs> Ya gel bak bak. Lan sen ne istiyorsun benden la? La sen benden ne istiyorsun sürüngen? Sen Japon yapışkanı mısın? Türkiye'de yetişen bir köpek misin lan? Sen ne istiyorsun lan benden? E, Japon yapışkanı gel. Yemek yiyeceğiz hadi. Hep beraber sofra başına. Hadi. Oturun bakayım. Bunun hiç sesi çıkmıyor ama gizli gizli ispiyonculuk yapıyor bir şerefsiz. Otur, otur. Aferin sana. Otur. Otur bak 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 bak. Ay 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 yerim seni yerim yerim şerefsiz seni yerim. Hadi yemeğinizi yiyin. Hadi bakayım. Ama bayağı da kirlenmişsiniz. Ellediğim zaman belli oluyor. Gerçi sen tüyünü döküyorsun da yeni tüylerin çıktığı zaman ben seni burada bir banyo yaptırayım. Başka çare yok. Nereye gidiyorsun? Seni beni bilmez, seni beni bilmez. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Yakaladım ben seni. Ne arıyorsun orada? Kuru ot mu yiyeceksin? Hadi bakayım. Bakın arkadaşlar bu şimdi ayrıldı. Öbürü de suyunu içti. Gördüm. Şimdi tabağın başına geldi. Yani bunlar birbirine o kadar saygılılar ki birisi suyla yemeğin başındayken diğer üç dört köpek olsun burada, beş altı köpek olsun kesinlikle tabağın yanına yanaşmıyorlar. O kadar birbirine saygılar. Bizde maalesef öyle değiller. Bizde kim ne kadar birinden ya da işte bir yerden bir lokma ekmeğe hileyle hurdayla nasıl koparacağız diye zaman geçiriyoruz. Bir de bizim şöyle bir huyumuz var. Yani ben insanlardan gördüğümü söylüyorum. Ee, akşam yatağa yatıp sabah kalkana kadar uykusu düşü, aldığı verdiği nefes para olan insanlar var. Birbirini aldatabilmek için hayal kuran insanlar var. En azından bu gördükleriniz öyle değil. Sen ne yapıyorsun lan? Sen şimdi ot mu yiyorsun lan? Lan sen şimdi ot mu yiyorsun lan? Güneşten ben seni de göremiyorum. Neyse gel bakayım bücür bücür bücür. Aman da bu bücür var ya. Aman da bu bücür var ya. Bak lan senin ağzına tükürürüm ben senin ağzına. Öyle onu sevme diyor değil mi? Bak harekete bak. Ben bunu seveceğim, ne olacak şimdi? E, hadi seviyorum ha. Ha sevdim. Ha sen de mi seveyim? Hadi seni de seveyim. Hadi hadi hadi. Bak bak bak. Ona elimi uzattığım zaman bak bak bak. Hareket. Onu sevdirmiyor. Evet arkadaşlar videomuzun burada bugünkü videomuzun daha doğrusu burada sonuna gel. Ya sen ne istiyorsun benden? Ama o ayak benim ayağım. Basıyorsun eşek gibi ayağıma. Utanmaz. Yani öyle ufak tefek görünsün ama nereden baksan elli kilosun. Heh, babayın ayağı değil o. Bak. La tamam tamam la tamam la tamam la şerefsizler sizi. Hadi yemeğinizi yediniz mi? Gelin o zaman hadi gel. Gel ben sizi göndereyim. Gelin bakayım. Kapı burada bak bak. Yürüyün bakayım kapıya doğru. Hadi kapıya çıkıyoruz. Gel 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 gel. Bak şimdi arkadaşlar kapıya göndereceğim. Bacaksız sen de gel. Gel buraya.
Yürü bastı bacak. Yer elması seni. Kapatıyorum. Hadi bay bay. Gene görüşürüz sonra diyeceğim. Yarım saate kalmaz arkadaşlar. Bunlar duvardan atlar gelirler buraya. Yekdâhi T V izlediğiniz için hepinize saygı, sevgi, hürmetler sunuyorum Köyceğiz'den. Bir dahaki görüşmemize kadar sağlık sıhhat içerisinde kalıyorsunuz. Abone olmayı sayfamıza ihmal etmiyorsunuz. Bu canlar hakkında söyleyeceğiniz, yazacağınız yorumunuz, düşünceniz varsa lütfen videonun hemen altındaki yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Abone olanlar lütfen e, olmayanlara haber versin. Çünkü izleme esnasında biz görüyoruz burada e, abone olmayanlar daha çok izliyor <laughs> abone olanlara nazaran. E, abone olursanız göndereceğimiz videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek, duyuşmak ümidiyle. Her şey gönlünüzce olsun.